Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu neresinde ne yapacağız? Bu neresinde e Football iki bin yirmi üç oynayacağız. Yani namı değer P E S. P E S yirmi üç. Şimdi kendime kendimin oyun planını göstereceğim, takımımı. Gördüğünüz gibi e, iki burada, burada iki tane santrafor oyuncumuz var. Biri Benzema, biri Muhammed Salah. E, <clears throat> sol kanatta ise sağ açıkta e, oynayan futbolcumuz ise Gakpo. Orta sahamızda Messi var. Sağ kanatımızda Zaniolo var. <clears throat> G önümüzde Bruno Fernandes. E, Bruno Fernandes var. E, diğer G önümüzde ise Bernardo Silva var. E, burada e, De Ligt var. Burada Alaba var. David Alaba. Burada Sergio Ramos var ve kalecimizde Dondurma var. Bu gördüğünüz yedeklerim mesela berbat yedeğim var. Burada. Yani burada Karabağ'ın oyuncularını falan yedim mesela burada. Musa Kurbanlı var. E, Şartin Mehmet var. Böyle bir takımım var arkadaşlar. Ben bunu e, oynadım biraz ama hepsini oynamadım. Gördüğünüz gibi puanım da yazıyor. beş bin puan. Zaten ne kadar kalmış ki? Bir tane maç kalmış galiba, bakayım. Evet arkadaşlar, rakibimiz bu. Takımı da böyle yani. yani. Ben bunları profesyonel koyuyorum. Evet, profesyonelde mi şu anda? Evet, profesyonelde. Yani bir dam biraz yani zorlanabiliriz. Ama açıkçası ben zorlanacağımı düşünmüyorum. <sighs> Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesi istiyorsanız da veya diğer oyun videoların gelmesi istiyorsanız da kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Muhammed Salah, Bernardo Silva, Muhammed Salah, Messi, Zaniolo. Zaniolo oynadı şimdi Benzema'ya, Benzema. Dakika, ay dakika bir gol bir olmadı. Dakika ikide atıyoruz topu, kaleye gönderiyoruz topu. Benzema. Abi benim bu maç, benim e, zaten tüm maçlarımda, birçok maçımda zaten gol atan futbolcu ya Benzema oluyor ya da Muhammed Salah, ama en çok gol atan Muhammed Salah oluyor. Hatta birçok maçlarımda hat-trick falan yapıyor Muhammed Salah. Bu arada arkadaşlar Diallo, Sergio Ramos. Benim en iyi defansım bu arada Sergio Ramos değil. E, De Ligt arkadaşlar. Gerçekten her maçımda De Ligt yani boş kaleni falan çıkarmıyor da boş kaleni şey çıkarıyor. Bu arada gol geldi. Messi. Ankara Ankara Messi. Lionel Andrés Messi Cuccittini. He arkadaşlar, ben e, ne diyecektim? <laughs> Evet e, yani benim her maçımda ne diyordum ben? Ne diyorum ben ben? Vallahi unuttum ya. Neyse arkadaşlar. Unuttum. Ee, sonra bunu konuşuruz. Ne dediğimi zaten ben de bilmiyorum. Ee, yani unuttum. Muhammed Wow, güzel gitmişti. Ama kalecinin üzerine gitti. Neyse. İlk yarı iki sıfır bitiyor. Vardı. Hepsini, ikisini de satmışım ya. Zaten yedekte en iyi oyuncularımdı. Şimdi Muhammed Salah, Muhammed Salah, Muhammed Salah, Muhammed Salah. Yavaş vurdum. Lan bu kadar da. Yani yavaş vurdumsa hiç size. Yani baş doksana vur, doksana vurma, vuramaz. Delight lan. Lan güzel dondurma. Lan güzel dondurma. Sonunda bir tane save yaptın ha. Milyon falan daha. Şimdi düşmüş değerim. Hayır lan, ne yaptım ben, neyse. Zaniolo açtı ortaya. Be Benzema. Karim Benzema, kimse benzemez ona. Buraya koyacağım. Benim sıfat çıkan oyuncu en kötü oyuncu bu arada arkadaşlar. Çıkan oyuncuyu size oyunun sonunda gösteririm. Salah. Of. Of. Çok klas. Çok klas. Messi. İn, pas geldi. Benzema. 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 Çok klas lan. Çok klas bir gol geldi arkadaşlar. Şimdi golün tekrarını izledim. Çok klas goldü ha. Of, Benzema ne yapıyorsun sen ya? Ee, eskiden Neymar fanıydım ama şimdiden söylüyorum, ben Ronaldo fanıyım. Ee, bu arada az önce söylediğim için özür dilerim. Ronaldo ne yapayım dedim. Ronaldo seviyorum da arkadaşlar, P E S'te gerçekten çok düşük yapmışlar Ronaldo'ya yani. Sadece yaş değil, futbolda sanki yaş önemli. Ne yaptın ya? Yani öyle yani. Gerçekten sanki bazı menajerler falan zaten öyle yapıyor. Futbolda san-, sanki yaş önemli. Yani bir oyuncunun yaşı mesela gençse yirmi üç falan yaşı varsa adama beş yüz milyon euroya kadar para verirler yani. Böyle baktığınızda Mbappe çok iyi bir oyuncu değil arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Dünya Kupası'nda iyiydi ama sonrasında kötü oynadı. Ne diyeyim arkadaşlar, yani kötü oynadı. Kötü oynadı bu sezon. Çok iyi oynamadı. Ama adama yani ne diyeyim arkadaşlar artık. Açtığım paket bu arkadaşlar. Bakın. Açtığım paket bu. Bana çıkan oyuncu biliyor musunuz kim oldu? Alex Fernandez. Neredeyse en kötü geliyordu. Lan hiç sizi utanmadan en kötünü verirdin ya. Pakette benim açtığım sıfat.
Uh...
Yani bu nasıl ya? Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.